Sesli Düşler Kütüphanesi'ne hoş geldiniz.
Merhaba, ben Zeynep Naz. Bugün sizlerle robotik ve kodlama hakkında konuşacağım. Bilgisayar iki farklı gruba ayrılır. bir. Donanım. Donanım fiziksel parçalardan oluşmaktadır. Bunlar klavye, fare, flash bellek, kamera, hard disk, fan, ekran, ekran kartı ve benzeri gibi örnekler verilebilir. iki. Yazılım. Yazılım ise programlar ve uygulamalardan oluşmaktadır. Microsoft Office programları, Corn, Scratch, AutoCAD, Spotify gibi uygulamalar ve programlar bunlara örnektir. Robot nedir? Robot, sensörleriyle çevresini algılayan, algıladıklarını yorumlayan, bunun sonucunda karar alan, kararın sonucuna göre davranan, hareket organlarını çalıştıran ve durduran bir aygıttır. Bir mekanizmanın robot olarak adlandırılması için dört temel kısmı içermesi gerekmektedir. bir. Verileri algılaması için sensör. iki. Verilerin toplanması ve kontrolünü sağlayan devreler. üç. Bu sensör verilerini kullanarak amaca uygun işlemleri sağlayan program yani algoritma. dört. Verilen kararlar sonucunda gerekli hareketleri yapıcı fiziksel donanım. Bir makineye robot diyebilmek için en önemli şart algılamadır. Robotik nedir? Bazı görevler için insanın yerini alabilecek ve insanlara yardım edebilecek sistemlerin hazırlanması ile ilgili çalışmaları kapsayan bir bilim dalıdır. Koordinat sistemi. Koordinat sistemi Y ordinatı ve X apsisinden oluşmaktadır. Karakterlerin konumunu belirlerken bu koordinat sistemi kullanılır ve X, Y şeklinde ifade edilir. X apsisi sağ ve sola yatay şekilde ilerleyen sonsuz bir çizgi şeklindedir. Orta noktası sıfır ile gösterip bize göre sağ tarafını sıfırdan başlayarak eşit aralıklarla bir, iki, üç şeklinde yazarak çizgiyi istediğimiz rakama kadar böleriz. Yine bize göre sıfır rakamının solunda kalan kısma da aynı şekilde bu sefer eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde yazarak böler ve x apsisini oluşturmuş oluruz. Y ordinatı yukarı ve aşağıya dikey doğrultuda ilerleyen sonsuz bir çizgi şeklindedir. X apsisini kestiği nokta için her iki ordinat ve apsisin sıfır noktası olarak bilinir. Yukarıda kalan kısım pozitif, aşağıda kalan kısım ise negatif kısımdır. Algoritma bir problemin çözümünde izlenecek yol anlamına gelir. Problemin çözümünün adımlar halinde yazılmasıyla oluşur.
Her algoritma başla adımı ile başlar, bitir adımı ile biter. Örnek algoritma için ayran yapıp bardağa koymak. Birinci adım başla. İkinci adım yoğurdu kaba koy. Üçüncü adım su ekle. Dördüncü adım tuz koy. Beşinci adım çırp. Altıncı adım bardağa koy. Yedinci adım bitir olarak yazılabilir. Akış şeması. Bilgisayar programlarının işlem basamaklarını geometrik şekillerle gösteren şema akış şemasıdır. Elips akışı başlatır ve bitirir. Dikdörtgen eylemi belirtir. Paralel kenar dışarıdan bilgi ya da veri gelişini belirtir. Eşkenar dörtgen karar verme merkezidir. Dalgalı dörtgen yazıcı çıktısıdır. Oklar akış yönünü gösterir ve sembolleri birbirine bağlar. Altıgen tekrar eden komutları belirtir.